Aa, ne yapıyorsun Allah aşkına Suzan, ne yapıyorsun sen?
Aa, Avni, yatak topluyorum. Ne bu feryat figan?
Aa, yok yok, bundan sonra böyle eğilip kalkmak yok Suzan, ben yaparım.
Aa, destur. O niye ayol?
Aa, niyesi var mı? Hamilesin.
Ay saçmalama Avni, abartma. Daha dün bir bugün iki. Hem daha tehlikeli dönemde değilim.
Aa, bir dakika, bir dakika, dönem dönem anlamam, bundan sonra her şeye dikkat edeceğiz. Yani çocuğuma bir şey olsun istemiyorum.
Çocuğuma mı?
Çocuğuma.
Avni Bey, dikkatinizi çekerim, o ikimizin de çocuğu. Hem benim eğilip kalkmama kafayı takarken sadece çocuğumuzu düşünüyorsan bileyim de ona göre davranayım sana bundan sonra.
Suzan, yani bak onu demek istemedim, sen yanlış anladın.
Bırak anne bırak. Son günlerde dikkat ediyorum hareketlerine. Her lafın başında çocuk da çocuk. Beni düşündüğün falan yok. Daha ilk günlerden pabucumuzu dama attın. Bana bak, bu çocuğu doğar doğmaz alır giderim. Ölene kadar suratını göremezsin ikimizin de. Ha!
Ah, inanmıyorum. İnanmıyorum Suzan. Yani sen daha doğmamış çocuğu kıskanıyorsun ha?
Kıvırma Avni, kıvırma. Ben her şeyin farkındayım. Senin beni düşündüğün falan yok. Çıktı canım.
Yapma Suzan, bak şunu... Bağırma, gidiyorum, çocuk uyanacak.
Canım. Pis.
Aa, günaydın halacığım.
İyi ki geldiniz evladım. Burası neresi?
Buyur.
Bir dakika. Bir dakika, siz hala mı dediniz bana demin?
Hala, hala, aman Allah aşkına tekrar başlama hala, sakın.
Ama nasıl olur, ben sizi hiç tanımıyorum ki. Ben kimim? Burada ne işim var? Hiçbir şey bilmiyorum.
Eyvah! Yandığımızın resmidir. Bu defa kafa hepten gitti galiba. Aa, halacığım en iyisi ben şunu yapayım. Gidip bir Suzan'ı çağırayım. Suzan'ı görünce nedense senin birden böyle hafızan geri geliyor. Çoğunlukla böyle oluyor. Gidemem ki. Suzan içeride bana çok kızgın. Şimdi seslensem dünyada buraya gelmez. Yani Suzan desem gelmez.
Avni.
Aa, geldi.
Ben çıkıyorum. Bak demin söylediklerimi iyi düşün. Yani beni düşünmüyorsan en azından çocuğumuzu düşün. Yoksa bir daha ikimizi de göremezsin, anladın mı? Hadi hoşça kal.
Affedersiniz hanım kızım.
Pardon?
Siz bu beyin nesi oluyorsunuz? Ayrıca bir zahmet bana söyler misiniz? Siz benim neyim oluyorsunuz?
Avni. Halan hepten reset atmış. Bir format lazım buna. Hafıza gitmiş.
Ya 80 yıllık megabayt gitti. Ya halama bilgisayar muamelesi yapıyoruz ama sahiden hafızası gitti. Hiçbir şey hatırlamıyor kadın.
Hatırlamasın hatırlamasın. Böyle daha iyi. Bak kibar kibar hanım kızım falan diyor. Kalsın böyle kalsın. Hadi hoşça kalın teyze.
Güle güle hanım kızım.
Lokum lokum fıstıklı.
Allah Allah. Dün akşam dolunaydı, acaba onun için mi gel git oluyor? Bak halacık, bu resimleri kesin hatırlayacaksın. Bak bu sensin, bu da ben.
Hadi oradan kandırıkçı şey. Bu resim ben değilim. Bu çok güzel bir hanım.
Halacığım tabii ki çok güzel bir hanım ama sensin işte. Bu 30 yıl önceki halin. Şimdi biraz değiştin, yaşlandın ama yine güzelsin. Ama bu sensin. Şimdi sen gençliğini hatırlamıyor musun? Hay Allah'ım. Ha, halacık bak bu resmi kesin hatırlayacaksın. Bak bu bizim düğünümüzden. Bu sensin, bu rahmetli kocan, bu Suzan. Hatırladın değil mi Suzan?
Bu kim? Bunu bir yerden gözüm ısırıyor.
Nikah memuru.
Tövbe estağfurullah. Hatırlamıyorum.
Bu. Peki bu? Ya bu? Aman halacık, şimdi sen hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya bir şeyler hatırla, ne bileyim, çocukluğunla ilgili, gençliğinle ilgili, kendinle ilgili.
Hayır, hiçbir şey. Bir o nikah memur.
Bak halacığım, psikolojide bilinçaltı diye bir şey vardır. Sen o nikah memurunun nereden hatırladığını birden hatırlarsan bana çok kızacaksın.
Haydi oradan. Ben senin halan mıyım değil miyim bilmiyorum ama o adamla hiçbir yakınlığım olmadığına eminim.
Ya sen kendi adından bile emin değilsin. Ondan nasıl emin olacaksın?
His. İnsan kendi adını hatırlamasa bile bazı şeyleri hisseder. O nikah memuru bir sebeple benim hayatımda önemliydi. Bir an gelecek hatırlayacağım. Göreceksin.
Ya her şeyi hatırla da bir onu hatırlama.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.